Geldik şimdi bir sonraki baba, 21. bab. وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. İmam Buhari yine hadisi yapıştırmış babın girişine. Müminlerden iki grup savaşırsa, bu ayet savaşan tarafların mümin olduğu iddiası, mümin olan tarafların savaştıkları halde hala mümin sayılmaları gerektiğinin en büyük delilidir. Çünkü ayette Cenab-ı Hak müminlerden iki taife savaşırlarsa dedi. Şu halde Cenab-ı Hak bunlara mümin diyorsa olur. Demek ki gün gelir müminler de karşı karşıya gelebilirler, savaşabilirler. Bu çok büyük bir cürümdür, çok büyük bir günahtır ama savaştılar diye artık bunlara kafir damgası vurulmasa gerek. Çünkü Cenab-ı Hak onları hala mümin olarak tarif ediyor. İmam Buhari bab başlığını bu ayetten seçmiş. وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا. Müminlerden iki taife savaşırlarsa فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Siz onların aralarını ıslah edin. Hitap bu. Kur'an'da Cenab-ı Hak böyle hitap ediyor. Dolayısıyla böyle bir olay bir yerde vuku bulduğunda Kur'an bana ne diyor, ne yapmam gerek diyen kişiye Kur'an'ın cevabı şu: git onların arasını ıslah et. Bir tarafa katıl, diğerinin aleyhinde bir tarafı destekle. Yahut öte tarafa katıl, onları destekle değil, aralarını ıslah et. Kur'an'ın, Cenab-ı Hakk'ın emri bu. Müminler savaşmamalılar. Ana gövde, şuurlu gövde, akil taraf muhakkak derhal ıslah etmeye yönelmeli. Kur'an bunu emrediyor. Cenab-ı Hak böyle emrediyor. وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا. Müminlerden iki taife savaşırlarsa فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. O ikisinin arasını ıslah edin. Ayetin devamı da var. فَاِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْاُخْرَى. Eğer ıslaha taraflardan biri yanaşmaz, taşkınlık ederse, ya bir taraf tamam ıslaha yanaşıyor, alttan alıyor, barışa yakın davranıyor. Gittik aralarını bulacağız. Diğer taraf koşulsuz savaşı sürdürmek istiyor. Hayır diyor. Hiç masaya gelmek istemiyor. Bagi üzere, yani taşkınlık gösteriyor. O zaman işte Cenab-ı Hak فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي, taşkınlık yapan taraf ile savaşın hatta tefi'e ila emrillah, ta ki Allah'ın emrine boyun eğsin. Yani hiç biz savaş gideriz, ıslah etmeye çalışırız. Islah olurlarsa olurlar, olmazlarsa varsın birbirlerini kırsınlar deyip geri gelemeyiz. Hangi taraf taşkın, azgın, o taraf ile kavgaya tutuşuruz. Öyle anlaşılıyor. Ayetin devamında Cenab-ı Hak onu emrediyor.
Cenab-ı İmam Buhari ayeti verdikten sonra tırnak içinde فَسَمَّاهُمُ الْمُؤْمِنِينَ, Allah onlara müminler ismini koydu. Dolayısıyla bunlar mümindirler. Kimse birbirleriyle savaşan müminlere artık kafir diyemez diyor İmam Buhari. Dolayısıyla önceki bab başlığındaki konuyu bir bakıma hala işlemeye devam ediyor. Yani önceki bab başlığında Hz. Ebu Zer'in yaptığı yanlış dolayısıyla tekfir edilemeyeceğini, cahiliye işleri dolayısıyla, masiyetler dolayısıyla. Burada da doruklarda bir masiyet, müminin mümini öldürmesi. Savaşta bu böyle şeyler olur. Bu durumda dahi Allah müminlere mümin adını koydu. Demek ki şirk dışında kimseyi tekfir etmek mümkün değil. Şirki de kişi açıkça kendisi deklare etmesi lazım. Öyle bizim vehimlenerek adamdan şirk algılamasında bulunup kafir dememiz bize düşmez. Kendisi bunu ilan edecek. Ben böyle inanıyorum diyecek. O öyle ilan ettiği zaman zaten kendi adına kendisi konuşmuş olur. 31. bapta, 31. hadisteyim, 21. bapta. Haddesena Abdurrahman İbnül Mübareki. Bize Abdurrahman bin el-Mübarek anlattı. Haddesena Hammad ibn Zeyd'in. Bize Hammad bin Zeyd anlattı. Yani bunların hepsi, demin Haydar da sordu, siyasi süreçlerde ortaya çıkmış şeyler. Demek ki egemenlik veya üstünlük sağlamak isteyen taraflar dini o denli kullanmışlar ki, yani işte falancanın tarafında mısın? Oradan başlıyor anlatmaya. O şöyle yaptığı için böyle yapmış idi de sen şimdi onun tarafında olmakla aslında ben de böyle yaparım demek istiyorsun da işte o öyle olduğu için de aslında o yaptığı davranışta biraz kurcalarsan oradan küfre çıkıyor da işte oradan geçişme özelliğini kullanarak A C'yi sevmiyor, C de B'yi sevmiyor, dolayısıyla A B'yi sevmiyordur diye bir örgü üzerinden, hem de uzun bir zincir, oradan kafir diyebilmenin veya başka dindensin diyebilmenin yollarını aramışlar. Bu tür tartışmalar da o dönemlerde ortaya çıkmış. Düşünüyorum da hakikaten bu işlerde hep siyaset veya siyasi yaklaşımlar yönlendirici olmuş. Din sadece burada üzerinde şey yapılan bir nesne haline gelmiş. Kendisinden istimdat, medet umulan bir nesne haline gelmiş. Benzeri şeyleri çünkü yakın dönemde çok duyduk. Yani şu dinden bu dinden şöyle yaptığın zaman şu cemaate gelmezsen artık yani senin dini durumun ya bu dinden bile değilsindir şeklinde.
yaklaşımlar. Bunların hepsi demin söylediğim gibi temelde siyasi yaklaşımlar gibi geliyor. Tarihte de böyle olmuş. Halbuki İmam Buhari diyor ki şirk, açık bir şirk görmediğiniz sürece hiç kimseyi tekfir edemezsiniz. Bakın birbiriyle, bırak o cemaat bu cemaat olmasını, karşı karşıya gelmişler, savaşıyorlar. Allah hala bunlara müminler diyor. Geldik 31. hadise. Haddesena Abdurrahman İbnül Mübarek. Bize Abdurrahman bin el-Mübarek anlattı. Haddesena Hammad ibn Zeyd'in. Bize Hammad bin Zeyd anlattı. Haddesena Eyyubu ve Yunus'u. Bize Eyyub ve Yunus anlattı. Anil Haseni, o da El-Hasan'dan. Böyle El-Hasan geçtiği zaman sadece El-Basri olduğu anlaşılır. Anil Ahnef ibn Kays'in, o da Ahnef bin Kays'tan. Kale demiş ki, Ahnef bin Kays anlatıyor. Zehebtu li ensura hâzer racule. Gittim şu adama destek olayım. Gittim şu adama yardım edeyim. Arka çıkayım. Kim bu adam? Şu adam dediği kişi Hazreti Ali kastediliyor. Daha değişik rivayetlerde bunun Hazreti Ali olduğu açık. Bu da herhalde ravi tasarrufu olsa gerek. Artık olayın tarihi yanından soyutlayıp işe yarar hüküm haline dönüştürmek istemiş. Yani onlar eskide kaldı, mazide kaldı. Şu bu konu etmeyelim kişilerin isimlerini. Buradan bu hadisten alacağınız mana savaşan mümin taraflarla ilgilidir. Bunların kim olduğu çok önemli değil deyip ismi ortadan kaldırmış ravilerden biri. Kultu diyor ki Ahnef bin Kays, şu adama gidip yardım edeyim istedim. Kale, bana Hasan dedi ki, yok Hasan değil. Zehebtu li ansura hâzâ racule felakiyeni Ebu Bakrata. Ebu Bekre ile karşılaştım. Sahabeden biri herhalde. Fekale, bana dedi ki, Eyne turidu, nereye gidiyorsun? Kultu dedim ki, ensuru hâzâ racule, şu adama arka çıkacağım, destek olacağım. Kale dedi ki, Ebu Bekre demiş, İrci' geri dön. Fe çünkü inni semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yekulu, ben Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemi işittim. Diyordu ki, İzel teqal muslimani, iki Müslüman karşı karşıya geldiğinde, biseyfihima kılıçlarıyla, fel katilu katil de, vel maktulu maktul de, finnari ateştedir.
İmam Buhari bu hadisi veriyor ama hala yukarıya koskoca ayeti koymuş. Bu hadisi bile ayetteki gibi anlayacaksın demek istiyor. Fekultu, ben de dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, hâzel katilu, bu katili anladık. Öldüren taraf. Fema balul maktuli, maktulün ne suçu var? Kale, dedi ki innehu kâne harisan ala katli sahibihi. O da arkadaşını öldürmek için tam manasıyla azmetmişti. Fırsatı öbürü buldu, öldürdü. Bu fırsatı bulsaydı bu öldürecekti. Her iki tarafta birbirlerini öldürmeye tam manasıyla azmetmişlerdi şeklinde cevap vermiş. Şimdi Hazreti Peygamber'in ateştedir demesini, ha bu demek ki kafir oldular, cehennemlikler şeklinde anlayabilir miyiz? İmam Buhari ayeti başa koymuş ki böyle anlamayalım. Yani bunlar büyük günah işlemiş olurlar. Epey bir yanarlar ateşte bunlar demek istiyor. Zaten herkesin bir ateşe gireceği var. وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا. Ve orada biraz biraz günahına, durumuna göre kalacağı var. Çünkü ilk kurtulanlar ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا, takva sahipleri, sakınanlar, daha az günah işlemiş olanlar olacağı için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir cürmü işleyen kimsenin ateşlik, epey, epey bir ateşte kalacağını kastediyor diye anlamalıyız. Yahut terhip hadisi olarak görmeliyiz. Şiddetle sakındıran, korkutan, korkutucu bir ifade olarak görmeliyiz. Yoksa bunu buradan küfre, küfürden de ebedi, buradan ebedi ateşe, ebedi ateş üzerinden de küfre yol aramamalıyız diyor İmam Buhari, demek istiyor. Zaten İmam Buhari konuşmaz kitabında, işte böyle konuşur. Oraya bir başlık atar ve hadisi kor, ne düşündüğünü anlatmak ister. Fikhul Buhari fi teracimihi. Buhari'nin anlayışı başlıklarındadır diye bir söz meşhurdur. Oradan Buhari'nin nasıl düşündüğü anlaşılmalıdır. Buhari fesemmâhum el mu'minîne, Allah savaşan taraflara müminler adını koydu dedi. Daha başka hiçbir şey söylemedi. Şimdi artık hadisi başka türlü anlamamıza fırsat, imkan yok. Hazreti Peygamber iki Müslüman karşılaşsa kılıçlarıyla öldüren de öldürülen de ateştedir demiş olsa bile bu ateşte olmayı ebedi anlamamalıyız. Zira bunlara kafir diyemeyiz, dememeliyiz diyor İmam Buhari. Hazreti Peygamber'in hadisini ayet çerçevesinde anlamak durumundayız demek istiyor. Şimdi Ebu Bekre adama doğru mu söylemiş? Gitme boşver savaşsınlar orada diye. Demin okuduğumuz ayete dikkat edecek olursak aslında ayette öyle demiyor. Gidin aralarını ıslah edin. Yani kayıtsız kalmayın. İslahı mümkün değilse, taraflardan biri ıslaha yanaşmıyorsa, taşkın ise onu düzeltin. Onu Cenab-ı Hakk'ın emrine boyun büktürün. Allah'ın emrine ıslah.
Bunlar elbette ki bunun için bir dönem çabalayanlar olmuş ıslah edelim diye. Ama ıslaha da elverişli bir ortam bulamamışlar. Taraflar birbirlerine iyiden iyiye girmişler. Bu dönemde yine kenarda duranlardan bir tanesi de Abdullah bin Ömer'dir, Hazreti Ömer'in oğlu. O da sahabe içerisinde ilim sahibi olan Abdullah'lardan biri, hadis sahibi olan birçok hadis rivayet edenlerden biri. Bir gün onun kapısına da bir adam gelmiş. Demiş ki ya millet orada savaşıyor, sen burada duruyorsun. Sen hiç Kur'an-ı Kerim okumaz mısın? Allah'ın savaşla ilgili ayetlerini, peygamberin cihatla ilgili ayetlerini. Bak kan gövdeyi götürüyor. Kalk. İşte haklı olan tarafla birlikte savaş demek istiyor. O da cevaben demiş ki ben Hazreti Peygamber'den duydum, dedi ki İslam 5 şey üzere bina edilmiştir. Allah'a iman edeceksin, kelime-i şehadeti saymış. Namaz, hac, oruç, zekat demiş. O adam oradan cihat, cihat işte savaşacağız, ortalıkta kan gövdeyi götürüyor görmüyor musun diye o şeyin içine çekmeye çalışınca demiş ki biz savaştık savaştık, savaşmadık değil. Biz savaştık ki Allah'ın kelimesi en yüce olsun. قَاتَلْنَا لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللّٰهِ هِيَ الْعُلْيَا. Biz Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye savaştık. Siz ise şunun için savaşıyorsunuz şeklinde bir cevabı vardı ama onu şu anda unuttum. Ama öyle çarpıcıydı ki. Evet. Yani bu savaş Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye yapılan bir savaş değil. O yüzden katılmıyorum diyor. Biz Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye savaştık. Siz sizin kelimeniz en yüce olsun diye mi? Yani orada verdiği bir cevap var. Unuttum şimdi o kısmını. Dolayısıyla Hazreti Ömer de bu fitneye iştirak etmemiş. Ne Hazreti Ali yanlısı olarak ne de diğer taraftan kenarda durmuş. Böyle kenarda duranlar var. Ebu Bekir'e gibi. Gitme boş ver. Bu taraflardan her ikisinden birinde olmak da sıkıntılıdır. Ben Hazreti Peygamber'den böyle duydum diyor. Fakat yine bizi bağlayan ayettir. Böyle bir durum olduğunda ıslahat görevi var tarafı müminlerin ve hatta ıslahtan da öte taşkın tarafı doğru tespit edip onunla gerekirse savaşma görevleri de var. Müminlerin kanlarının akmasına kayıtsız kalınamaz elbette ki.
Şu grup.
Yani şahıslarına geçerli mi hocam?
He?
Şahıslarda geçerli mi?
Şahıslar bütünü oluşturuyorlar.
Yani şahıslar.
Diyor yani gruplar halinde değil de iki kişi kavga ederken görsek. Aynı durum geçerli mi?
Yani herhalde yani orada emir bil maruf nehyanil münker en azından yaptıkları şey yanlış. Mümin müminlerini diye kılıçları çekmişler.
Yanlış olduğunu söylemek başka, bir de biriyle bir olup
Yani şimdi ayette Cenab-ı Hak topluluk üzerinden bunu ifade etmiş. Buradan bireye böyle kıyas ile gelmek o fıkıhçıların işi, hüküm çıkarmak. Yani bir şekilde elbette ki herhalde müdahale etmek icap eder. Sonuçta kılıçları çekmişler, birbirlerine giriyorlar.
Ashab-ı Sebt'te hocam, Ashab-ı Sebt'te.
Yani hoş bir şey değil. Ama yani ıslah etmeye, o prosedürü orada ne kadar uygulamak mümkün olur bilmiyorum. Arada güme de gidilebilir. Yani durun önce sizi ıslah etmeye çalışıyorum. Yani ıslah olmadı. Şimdi hangisi acaba taşkın taraf? Galiba şu, dönüp onunla şey yapmak ilginç bir şey. Hazreti Musa'nın biliyorsunuz başına gelmiş. Bir bakmış ki şehirde bir Kıpti ile bir Yahudi girmişler birbirine. فَاِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ. İki adam gördü ki yaktetilan, öldürüşüyorlardı. Yani fırsatını bulan öldürecek. Her iki taraf öldürmek üzere azmetmiş. هَذَا مِنْ شِيعَتِهِ وَهَذَا مِنْ عَدُوِّهِ. Bu kendi tarafından, kendi milletinden. وَهَذَا مِنْ عَدُوِّهِ. Bu da düşman taraftan. فَاسْتَغَاثَهُ الَّذ۪ي مِنْ شِيعَتِهِ. Kendi şiatinden, kendi tarafından olan da yardım istemiş Hz. Musa'dan. فَوَكَزَهُ Musa. Musa ona bir kondurdu. فَقَضَى عَلَيْهِ. Nasıl vurduysa artık bitirdi. Hz. Musa Aleyhisselam'ın bedenen de iyi olduğunu ayette Cenab-ı Hak zikrediyor. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا. Şeyine varınca, yani eşudde, şiddetli haline varınca, yani o gelişimin çok iyi olduğu anlaşılıyor ayette. Ona ilim ve hikmet verdik. Dolayısıyla bedenen de sağlıklı birisi koyduğu gibi, bir tane kondurduğu gibi adamı öldürmüş. فَقَضَى عَلَيْهِ. Sonra da çok pişman olmuş. Ya inni kateltu minhum nefsen. Ya ben onlardan bir adam öldürdüm diyor. Öyle hüzünlenmiş, öyle hüzünlenmiş ki zaman sonra Cenab-ı Hak kendisine وَقَتَلْتَ نَفْسًا فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِّ. Sen bir adam öldürmüştün. Seni o öldürme, o katlin gammından, kederinden kurtarmıştık. Demek ki o adam öldürme nasıl bir keder oluşturuyor insanda. Cenab-ı Hak o gammı senden izale etmiştik. Böyle bir lütfumuz vardı sana, hatırla diye anar ona. Hz. Musa Aleyhisselam da böyle araya gireyim demiş ama giriş nedeni ve girişteki mütealası taşkın taraf hangisi, azgın taraf hangisi değil de bizden sizden yaklaşımıyla bunu yapmış ve adama vurduğu gibi adamı öldürmüş. Sonra ilginç bir şekilde bu bizimki demek ki ne derler böylelerine, her gün biriyle şer bir adam. Bir bakmış başka bir gün yine biriyle aynı kişi yine Kavga halindeler. فَاِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ Hz. Musa aleyhisselam
Ben yardım istiyor.
yine yardım istiyor. Orada ne oluyorsa şimdi ayetleri şey demedim. Hz. Musa aleyhisselam galiba aynı şekilde müdahale etmiyor yahut başka bir şey yapıyor. Bu sefer o Yahudi olan
Senin katil olduğunu söylerim diyor.
diyor ki اَتُرِيدُ اَنْ تَقْتُلَنِي كَمَا قَتَلْتَ نَفْسًا بِالْأَمْسِ. Dün bir adam öldürmüştün biliyorsun değil mi? Şimdi beni de mi öldüreceksin diyor. كَمَا قَتَلْتَ اِنْ تُرِيدُ اِلَّا اَنْ تَكُونَ جَبَّارًا فِي الْأَرْضِ. Sen yeryüzünde bir cebbar olmaya çalışıyorsun diye Hz. Musa'ya ağzına geleni söylüyor. وَمَا تُرِيدُ اَنْ تَكُونَ مِنَ الْمُصْلِحِينَ. Sen ıslahatçı bir adam değilsin. İyi bir insan da olamazsın falan. Hz. Musa aleyhisselam böyle sokak ortalarında cinayetlerle, adam öldürmelerle devinirken bir adam çıka geliyor. Diyor ki ey Musa, ortalıkta bir gürültü, yayıltı var, bir şuyuat var. Herkes seni arıyor. فَخْرُجْ اِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ. Derhal şehri terk et. Sana nasihat edenlerdenim, seni arıyorlar. Demek ki haber uçması gereken yere uçmuş. Bizim Yahudi demek ki gitti hemen ihbar etti. Hz. Musa aleyhisselam demek ki ilk önermesinde doğru yaklaşmamış. Yanlış adama destek çıkmış. O da onu öyle ele vermiş. Böyle bir şey. Yani araya girersen de dikkat et. Hz. Musa aleyhisselamın başına gelen senin başına gelmesin. Bir sonraki hadis, bir sonraki bab.
Hocam bu hadiste hani Hazreti Ali'ye destek olmaya gidiyorum diyen adama karşılığında bir hadis getiriyor. Hani bu hadisin sıhhati açısından nasıl değerlendirilir? Çünkü adam hani belki Hazreti Ali'ye destek vermesin istiyor olabilir veya hiç bu işe bulaşmasın istiyor olabilir. Hani negatif bir etkisi var mıdır hadisi değerlendirirken?
Yani
Acaba uydurdu mu böyle bir şeyi vesaire gibi.
düşünülebilir. En azından hadisi bu manada kullandığı açık.
Hı
Hadisi Hazreti Peygamber söylerken tam o şartlar ile bu şartlar aynı mıydı bilmiyoruz. Belki Hazreti Peygamber iki kişi böyle alavere dolayısıyla karşı karşıya kılıç çekerlerse ikisi de cehennemliktir gibi böyle bireysel bir vakayı kastetti belki.
hı.
Ki bunlar yani bu kişiye, Ebu Bekir'e hemen orada o demin okuduğumuz ayet hatırlatılmalıydı.
Hı
Ya gitmiyoruz da Ali'ye destek vermiyoruz, ötekine ıslah etmeyeceğiz. Yani bu kişi belli ki Hazreti Ali'nin haklı, diğer tarafın da taşkın olduğu taraf olduğunu düşünüyor.
hı.
Ve ayetteki emir dolayısıyla gidip destek olmak istiyor azgın tarafa karşı. Ama öteki taraf mutlak yanaşıyor. Ebu Bekir'e bakarsan hiç karışmamalıyız gibi bir yaklaşım sergiliyor. Bu yönü itibariyle ne Ali'ye ne
Hı hı.
Radıyallahu anhum ne de öteki tarafa pek bir çıkar sağlamıyor ama Hz. Muaviye'ye en azından yaramış bunlar. Yani Hz. Muaviye çünkü katılanların Ali'ye katılacaklarını biliyordu. Bu gruptan biri katılacak olsa Hz. Ali tarafına katılıyordu. Kerremallahu veçhe. En azından böylelerinin katılmayışı da ona şey olmuş, avantaj olmuş.
Destek.
Yani çekimser oylar da Hz. Ali'nin aslında. Yani İbn Ömer'in davranışı da aslında Hz. Muaviye'ye yaramış. Daha sonraki dönemde de yani Muaviye Şam'dan gelen hediyeleri falan aldığına dair rivayetler de var. Yani insan işte bu, yani insan ve siyaset. Siyasette çok ak kara, çok belirgin olmuyor demek ki.
Ama sahabe-i kiramdan çok büyüklerden karşı tarafta olan da var hocam yani. Şam'da tarafında.
Evet, karşı tarafta olan da var. Başta Hazreti Ayşe olmak üzere. Böyle bir ortam, böyle bir şey olabilir. Bu hadislerde manipülasyon, en azından yorumunda manipülatif bir etkiyi düşünmek mümkündür. Ha tümünde de yani artık o kadarını bilemiyoruz. Hadisçiler sahabileri Hazreti Peygamber'e iftira etme noktasında böyle düşünmek istemiyorlar.
Etmez diyorlar yani.
Usul açısından bu değerlendirilmiştir o zaman bu husus.
Yani
Yani
bu değerlendirilmemiştir. Sahabe böyle diyorsa sahabe bunu Hazreti Peygamber'e iftira ediyor dememişlerdir hadisçiler. Hadisçiler hadisin sözün sahabeye kadar gittiği senedi didik didik ediyorlar. O kişileri didik didik ediyorlar. Yalan söylemiş olabilir mi, olamaz mı? Ama sahabi ağzını açtı mı, söyledi mi artık o konuda bir şey yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar derseniz de şu saik dolayısıyla. Çünkü bu hadis rivayet sisteminin doğasında sahabeye itimat ilkesi var. Neden? Çünkü sahabe olayın çoğunlukla birebir tanığıdır. Eğer sahabe tek kalınca olayın tanığı olarak destek bulamazsan sözünü kuşkuyla karşılarım, yalan mı söylüyor dediğiniz anda hemen hemen sünnetin %80'ini 90'ını artık kuşkuyla karşılayabilirsiniz. Çünkü aynı olayı aktaran iki sahabiyi bulmak çok zordur. Bunlar Hazreti Peygamber'in olaylarını aktaralım diye etrafında gezinmiyorlardı. Denk geldikçe böyle bir sistematik yoktu. Sonradan gelişti. Dolayısıyla sahabe neslini bu böyle görmez iseniz onları da destek ararım yaklaşımıyla Ebu Bekir'e işte hani bu sözü peygamberden duyan var mı? Onları bu şekilde kuşkucu bir yaklaşımla ele aldığınızda elde bir şey pek kalmaz geriye. O yüzden hadisçiler sahabe neslini bu manada şey görüyorlar. Bunlar Hazreti Peygamber'e iftira etmez diye düşünmek istiyorlar.
Böyle düşünmek istedikleri için de ayetlerden, hadislerden deliller çıkarmaya çalışıyorlar. Allah ayette Cenab-ı Hak Allah muhacirlerden, ensardan razı oldu dediğinde ha demek ki Allah'ın razı olduğu kimse peygambere iftira etmez sonucuna gitmek istiyorlar. Hazreti Peygamber "Elâ liyubellig eşşâhidu minkumul gâibe." Burada tanık olanlar olmayanlara aktarsın dediği zaman bak Hazreti Peygamber demek hepsini adil görüyor ki aktarın dedi. Adil görmeseydi falanca falanca aktarsın, filanca filanca aktarmasın diye buralardan sahabenin adil olduklarına dair deliller çıkarıyorlar ama bu da bütün ümmet açısından böyle mi? Hayır. Bazıları mutezili anlayış en az iki kişinin aktarması gerekir şeklinde bir teori atmış ortaya ve bunu da ayetle delillendirmişler. Ayette Cenab-ı Hak basit ticari bir vakada bile iki aranızdan iki adil kimseyi, iki erkeği tanık tutun. Olmadığı erkek bulamıyorsanız o bir erkeğin yerine iki kadın diyor. Bu bir ticari vakada bile böyleyse dinimizi oluşturan bir hususta gelecek olan bilgiyle alakalı olarak iki adil şahit neden istemiyoruz gibi bir yaklaşım sergilemişler. İbn-i Hibban bu yaklaşımı diyor ki esas alacak olursanız ortada hadis diye bir şey kalmaz. Çünkü Hazreti Peygamber'den iki kişiyle ondan sonra da her kolda her düğümde iki kişiyle gelen bir rivayet ben bilmiyorum diyor. Dolayısıyla bu hadis rivayet sisteminin tabiatından kaynaklanan bir şey. Sahabeye itimat. Ebu Bekir'in burada sözü, Ebu Bekir'e sözü ama sahabe şunu yapmıştır diye ben inanıyorum. Sözde Hazreti Peygamber iftira etmemiştir ama yorumunu yani bu hadisi böyle anlamak gerektiği şeklinde adama telkininde onu oradan uzaklaştırmak hususunda. Onu da biz şimdi çok iyi tahlil edemeyiz. Ebu Bekir'e ve Ebu Bekir'e gibiler, alim kimseler bunlar. Belki bir yandan tarafları ıslah etmeye yani belli girişimleri vardı. Bu bizim şey gibi, Ahnef bin Kays gibi gidip sadece piyon olacak ve sadece çatışmanın şiddetini artıracak kimseleri de uzak tutmaya çalışıyorlardı. Yani savaş meydanına katılım olmasın. Biz de bir yandan ayetteki görevimizi yerine getiriyoruz. Belli bir stratejileri de olabilir.
Sadece bir kesim.
Tabi bilmiyoruz. Bize sadece bir kesit geliyor. Peki aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin.